Kostümü mafya tarafından çalındı. Bu mafya çaldıkları kostümü patronlarının yanına götürüyor. Şehirde gece vakti olduğu için herkes uyuyordu. Kimsenin ruhu bile duymadı. Patron işte bu adam. Kostümü ele geçirdikten sonraki amacı şehri tamamen kontrol altına almak. Hadi beyler, görev başarılı. Patron çok sevinecek. <laughs> Ya Aslı, ben bu kostümü nereye koydum? Sen görmedin mi? Aşağıdaydı. Eminim ya, dün gece eve geldiğimde kostümü tam olarak buraya astım. Ya ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Evin içinde bakmadığım yer kalmadı. Ben o kostümü gizli bölgemde tasarladım. Ve gerçekten çok tehlikeli bir kostüm. Eğer ki çalınırsa olacakları tahmin bile edemiyorum. Nerede bu, nerede? Allah'ım, nereye koydum ben bu kostümü? Hiçbir yerde bulamıyorum. Yok yok, çalındı mı yoksa? Hiçbir yerde yok ya. Bakmadığım yer kalmadı. Ne yapacağım ben ya? Eğer ki kötü birisinin eline geçerse olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Kerem, buldun mu aşkım, ne oldu? Yukarıda tüm dolapların içine baktım, hiçbir yerde yok.
Aslı, bulamadım. Buraya asmıştım. Buradan bir şey almadığına eminsin değil mi?
Aşkım vallahi almadım ya, alsam söylerim.
Babacığım, bu çalınmış olmasın? Oğlum ben de ondan korkuyorum ya. Of, dur dur, ben şu gizli bölgeye bir daha bakayım. Belki gözümden kaçırmışımdır. İnşallah aşağıdadır. Allah'ım ne olursun aşağıda olsun.
Kerem, onu bulman lazım. Çok tehlikeli bir kostüm o. Eğer ki kötü insanların eline geçerse olacakları biliyorsun değil mi?
Üf, biliyorum Aslı, biliyorum. Doğru söylüyorlar. Bulmam lazım. Yoksa halimiz kesat. Hiç iyi şeyler olmaz yani. Buraya da koymuş olamam ki ya. Buraya indirdiğimi hatırlamıyorum çünkü. Buraya koymamıştım, eminim, adım gibi eminim. Yok, buradaki güçlü kostümlerin arasında da yok. Ben onu yukarıdaki askılığa koymuştum. Ben ne yapacağım ya, ne yapacağım ben? Bir kostüme sahip çıkamadım. Gerçekten çok tehlikeli bir durum bu. Öf, anlaşıldı, çalınmış bu kostüm. Bari çalan kişileri bulayım. Gideyim de kamera kayıtlarını falan inceleyeyim.
Evet patron, kostümünü getirdik. Hiç zor olmadı biliyor musun patron? Eve girdik ve kostümü güzelce çaldık getirdik.
Aferin, yavaşça koy şöyle. Sizinle gurur duyuyorum.
Patron, giymeyecek misin? Artık güçlenme sırası bizde.
Tabii ki giyeceğim.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gelmeden önce aşağıdan kanala abone olup like atmayı.
Tabii ki giyeceğim.
Ha? Patron ne oluyor, iyi misin?
Bir şeyler oluyor, bir şeyler yapalım.
Ellemeyin.
Ama patron iyi gözükmüyorsun.
Patron, bu kostüm çok tehlikeli, atalım onu.
Evet, işte bu.
Patron kendini nasıl hissediyorsun? Kostüm resmen değişti.
Kostüm senin üstüne uyum sağladı.
Evet, çok güçlü hissediyorum. Artık gerisini onlar düşünsün. İlk önce Kerem ve ailesi. Daha sonra tüm şehir. O şehri ele geçireceğiz.
Hiçbir yerde yok. Üstümü değiştirmeye gidiyorum. Sonra kamera kayıtlarına bakacağım.
Tamam babacığım, seni burada bekliyoruz. Çocuklar, kostümün kaybolduğunu kimseye söylemeyin. Bakın zaten haberciler saçma sapan haber yapmak için sırada bekliyorlar.
Tamam tamam, kimseye söylemeyin zaten anneciğim, merak etme.
Şimdi Kerem gider kostümü bulur. Çalan kişileri de yakalar bir güzel. Tabii çalan kişiler kostümü üzerlerine giymediyse.
Nasıl yani? Üzerlerine giydiyse ne olacak ki?
Oğlum, o kostüm aşırı güçlü. Eğer ki üzerine giydiyse o kişiyi durduramayız.
Tamam tamam, kötü düşünmeyelim de kötü şeyler olmasın.
Evet, şurada hemen üstümü değiştireyim de. Gideyim sonra şu kamera kayıtlarını inceleyeyim sırayla. Anlaşıldı, bugün polis merkezine bile gidemem belki. Kostümü bulmam lazım. Evet, geldim ben ve gidiyorum. Kostümü aramaya gidiyorum, hadi görüşürüz.
Babacığım istersen biz de gelelim, birlikte arayalım.
Yok yok, siz evde kalın. Hı? Olamaz. Bunlar onlar. Geldiler geldiler, saldıracaklar. İçeri girin, sakın çıkmayın buradan. Hadi hadi, Kerem bizi fark etmeden gidelim hemen şunun evine. Tüm hepsini öldüreceğiz. Kostümü de yok zaten. Bize karşı koyamazlar. Gelin çabuk gelin, arka kapıdan çıkacağız. Buradan gitmeniz lazım, anlaşıldı mı? Hadi gidin.
Kerem ne oluyor? Ben bir şey anlamadım.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Kerem bir şey anlatmayacak mısın? Kim bu adamlar? Ne istiyorlar bizden? Diğer polislere haber verelim Kerem. Polisiz biz. Saldıralım. Gerekirse tutuklayalım hepsini.
Baba ben seninle kalıyorum, hiçbir yere kaçmam.
Gidin diyorum, gidin, uzaklaşın buradan. Bir kere olsun dinleyin benim sözümü.
Hayır, buradayız. O adamların kim olduğunu söylemezsen hiçbir yere gitmiyoruz.
Evet baba, ben de hiçbir yere gitmiyorum, buradayım.
Şşş, tamam sessiz ol, eve girecekler şimdi. Her şeyi anlatacağım size, merak etmeyin. Ama şimdi bana soru sormayın.
Baba şunu bil, ben seninle kalıyorum, hiçbir yere gitmiyorum.
Biz de burada kalıyoruz.
Aslı aşkım, biraz olsun bana güveniyorsan gidin. Çocukların güvenliği için gidin buradan.
Ben gitmiyorum.
Tamam Kerem, sana güveniyoruz. Bebek polisi ve Zeynep'le birlikte biz gidiyoruz.
Tamam, bebek asker benimle kalsın. Hadi uzaklaşın buradan çabuk.
Hadi çocuklar yürüyün çabuk. Abiniz burada kalıyor, koşun.
Anne ya babama bir şey olursa? Lütfen babamla kalalım.
O ne yaptığını biliyor, merak etmeyin. Duymadın mı babanı, gidin dedi. Güvenli bir yere gitmeliyiz. Kerem her zaman böyle şeyler yapmaz. Belli kötü şeyler oluyor. O yüzden bize anlatmadı. Şimdilik güvende olalım Daha sonra ne olup bittiğini anlarız, merak etmeyin çocuklar. Hadi hadi bu taraftan çabuk. AVM'nin çıkışına doğru gidelim. Ah be bebek asker, başımın etini yedin. Sen de gelseydin keşke.
Oğlum sen neden gitmedin annenlerle? Gitmem baba gitmem. Seni burada yalnız bırakmam. Bak beni daha çok zora sokuyorsun. Ne olduğunu anlat baba, kim bu adamlar? Oğlum son zamanlarda bildiğin gibi şehirde bir sürü suçluyu tutukladım. O kostüm sayesinde. Yani ne alaka babacığım, hiçbir şey anlamadım. Oğlum bu gelen adamlar bunlar rahatsız işte. Çünkü tutukladığım adamların hepsi bunların adamı. Yani senin işini bitirmeye geldiler. Evet öyle. Bir de bize kaçın gidin diyorsun. Seni burada yalnız bırakmayacağım. Nerede bunlar? Kaçmışlar galiba. Hı, geldiler. İşte orada. Oğlum çabuk. Gidelim buradan çabuk, hızlı ol. Baba iyi misin? Vurdum onu.
Silahın nerede?
Gidiyorlar şu taraftalar. Hadi hadi oradalar. Gelin buraya, kaçmayın. Kaçamazsın Kerem komiser.
Nereye kaçıyorsun lan?
Oğlum git sen git. Hayır baba, seni burada bırakmayacağım. Nereye kaçacaktınız ha? Buraya kadar. Öleceksiniz. Hayır durun.
Dur, kıpırdama! Eğer ki bir adım daha atarsan arkandaki sniper'a vur emri vereceğim ona göre. Bu kadar cesaretli misin?
Asıl sen o kadar cesaretli misin? Sıkıyorsa bıraksana elindeki silahı.
Oğlum dur.
Bana bak velet!
Dur, vurmayın oğluma, yapmayın. Bırakın onu, ne istiyorsunuz bizden? Bunun bedelini ağır ödeteceğim size.
Kostümsüz hiçbir şeysin Kerem. Sen bizimle geliyorsun.
Oğlum da bizimle geliyor tabii ki.
Seninle anlaşmamız vardı Kerem. Anlaşmaya uymadın. Böyle olacağını biliyordun değil mi? Arkadaşlarımızı tutukladın. Hepsini öldürdün. Kostümüne güvendin. Ama anlaşmanın dışına çıkmaman için seni uyarmıştık. Dinlemedin. Şimdi cezanı çekeceksin.
Hadi çocuklar hadi, burada güvende olacağız, merak etmeyin.
Anne ben çok yoruldum ya. Vallahi sabahtan beri koşuyoruz.
Tamam tamam, az bir yolumuz kaldı. Burada yakınlarda bir yerde Kerem'in bir ağaç evi vardı. Oraya gideceğiz. Orada güvende oluruz.
Anne şuraya bak. Şuradan gelen adamın üstündeki babamın kostümü değil mi?
Ha, olamaz. Ağacın arkasında kalın. Sakın buradan çıkmayın.
Anne babam ne yaptı acaba? Telefonla arasana ona.
Tamam şimdi sessiz olun. Bu adam şu şehre gelen bizim evi basanların patronu olmalı. Kerem'in kostümünü üstüne giymiş. Ama bu kostüme ne olmuş böyle? Dikkat edin bizi görmesin.
Ha? Vay vay vay, kim varmış burada? Tam da senin için geliyordum Aslı polis.
Hayır, gördü beni.
Kaçalım anne şehre doğru.
Çocuklar şehre doğru kaçamayız. Onların adamları var şehirde.
Ne yapacağız?
Siz burada kalın. Onun yanına gideceğim ben. Sadece beni Gördü, sizi görmedi.
Hayır anne, lütfen gitme.
Buradan sakın çıkmayın, tamam mı? Sakın. Bana ne olursa olsun çıkmayın.
Anne geri gel.
Burada tek başına ne yapıyorsun Aslı polis? Ben de seni arıyordum.
Kerem nerede? O kostümü nasıl aldınız bizden? Ne istiyorsunuz bizden? Bırakın.
Sus artık. Şu ağlamaları hiç çekemiyorum. Evet, artık gidebilirim. Bizim çocuklar da Kerem'in diğer çocukları yakalamışlardır.
Anne, anneciğim neden gittin oraya? Anneme saldırdı.
Zeynep sessiz ol kardeşim. Bizi de görmesin burada, duymasın sesimizi.
Abi ne yapacağız biz? Bebek asker abim de yok. Babam da yakalanmıştır büyük ihtimalle.
Sadece ikimiz kaldık.
Fakir abiler nerede? Onlardan yardım isteyelim.
Şehre gizlice girmemiz lazım o zaman.
Gireriz abi, gerekirse gireriz. Gidelim fakir abiden, zengin abiden yardım isteyelim lütfen.
Lay la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay. İlk önce sizle başladık. Asıl tehlikeli olanlar sizlersiniz zaten. Kerem ve diğerleri de yakalandıysa yavaş yavaş şehri de ele geçiririz. Zamanında nasıl bu köyü ele geçirip içerideki tüm köylüleri öldürdüysek şimdi sizde sıra. Tüm şehri ilk önce ele geçireceğiz. Sonra bize karşı çıkanları tek tek öldüreceğiz. Kerem sözünde durmadı, anlaşmaya uymadı ve hak ettiğini bulacak.
Patron, Kerem'i ve çocuğunu yakaladık. İşte karşında.
Vay vay vay, ünlü Kerem komiser karşımızda. Uyan lan, sana diyorum.
Çek elini.
Sakin ol küçük enişte, kızma hemen. Bak üstümdeki kostümü tanıdın mı? Tabi biraz rengi değişti ama belki tanımamış olabilirsin. Minicik kalmışsın Kerem, o yüzden sana küçük enişte diyorum, kırılma.
Ulan senin ben!
Ha? Bana bak, sen neyine güveniyorsun lan? Ulan Kerem, sana burada büyük işkenceler yapardım da daha önemli işlerim var.
Senin ne önemli işin olabilir ha? Anca milletin parasını çalarsınız, kötü işler yaparsınız, iyi insanlara zarar verirsiniz.
Ama Kerem ayıp oluyor yani. Ben de kendime göre iyi birisiyim. Mesela sokak hayvanlarını çok severim.
Bırak lan bu işi, o kostümü üzerinden çıkart.
Bilmiyorum farkında mısın ama artık çok güçlüyüm Kerem. Şehir benim olacak. Ele geçireceğim orayı. Şimdi sıra o şehrin başkanında. Bu üçüne sahip çıkın ve benden haber bekleyin. Ben şimdi şehre doğru gidiyorum. Karşı çıkanları tek tek öldüreceğim.
Hayır, bir şeyler yapmalıyız. Ne yapacağız biz? Patron da gitti. Uslu uslu durun şimdi burada. Yanlış hareketinizi görürsem delik deşik ederim sizi.
Kerem ne yapacağız aşkım? Bir fikrin var mı?
Aslında aklımda bir fikir var ama nasıl olacak bilmiyorum. Bebek polisle Zeynep'e ulaşmamız lazım.
Onlar ağaçlık alandaydı. Yakalanmadı onlar.
Yakalanmamaları güzel. En azından bir şansımız var. Eğer ki bebek polis ve Zeynep benim gizli bölgeme giderlerse oradan kostümü devre dışı bırakabilirler.
Nasıl yani? Bu neden senin aklına Gelmedi ki.
Aşkım çünkü ben kostüm kayboldu diye düşünüyordum. Kimsenin çaldığı aklıma gelmedi ki. Yoksa kostümü devre dışı bırakırdım.
Yani gizli bölgede bir düğme gibi bir şey mi var? Kostümü devre dışı bırakmak için ne yapmaları gerekiyor?
Kostümü tasarladığım makineye gidip kostümü oradan devre dışı bırakabilirler. Ve kostüm tüm gücünü kaybeder. İyi de Zeynep ve bebek polis bunu nereden bilecek ki? İşte meselemiz de bu zaten. Bunu bilmeleri gerekiyor. Eğer ki bilemezlerse ya da bir şekilde öğrenemezlerse kostümü devre dışı bırakamazlar ve bu adam tüm şehri ele geçirir. Bir sürü insanı öldürecek. Ulan pislik herif. Keşke zamanında ben devre dışı bıraksaydım o kostümü.
Haydi bakalım şu şehre doğru gidelim. Şehirdeki herkes, tüm insanlar benim kontrolüm altında olacak. Eğer ki bunu kabul etmezlerse onları yok edeceğim. Hiçbirisi benim gücümün farkında değil. Ama farkına varacaklar. Evet, işte geldik. Evet, işte şehirdeyim. Yarın sabah olduğunda şehir tamamen benim kontrolümde olacak.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zahmet olmazsa.
Şehir tamamen benim kontrolümde olacak.
Kardeşim bak, bizim bir şekilde şehre girmemiz lazım.
Annem babam hepsi o mafyanın elinde. Kurtarmalıyız onları.
Tamam Zeynep, ağlama kardeşim, geçecek, merak etme. Hadi kardeşim, güçlü olmalıyız şimdi. Yapmamız gereken şeyi biliyorum. Babam o kostümü gizli bölgede tasarladı. Ve eğer ki gizli bölgeye gidersek belki başka şeyler bulabiliriz. Bizim babamın gizli bölgesine gitmemiz lazım. Orada eminim ki bir ipucu, belki de zırhı devre dışı bırakacak bir şey bulabiliriz. İlk önce bizim evin altındaki o gizli bölgeye inelim. Eğer ki orada bir şey bulamazsak fakir abilerden yardım isteriz.
Ama şehre nasıl gireceğiz? Baksana, o adamlar şehrin girişinde bekliyorlar. Nereden gireceğiz abi? Buradan giremeyiz.
Doğru söylüyorsun. Buradan giremeyiz. Bizi burada bile görebilirler şu anda. Ağacın arkasında duralım. Madem ki bu adamlar şehrin girişini tutuyor, biz de o zaman dağa tırmanarak gireriz. Şu dağa tırmanalım ve şehir tarafından da aşağı ineceğiz artık. Biraz yorulacağız ama yapacak bir şey yok. Hadi kardeşim koş. Zeynep, arkamda mısın? Geliyor musun?
Geldim geldim, geliyorum. Sessiz ol da duymasınlar bizi.
Tamam. Şu dağa tırmanalım hemen. Şehrin tarafından da aşağı ineceğiz hadi. Çabuk çabuk tırmanıyoruz. Fark etmediler bize. Çünkü şehirde olduğumuzu bilmeyecekler. Ve bu bizim işimize gelir. Gizlice tüm işlerimizi halledebiliriz bu sayede. Zeynep, biraz yavaş ol da şehre inerken bizi fark etmesinler. Şehir içinde de çünkü nöbet tutanlar olabilir.
Tamam abi tamam. Merak etme, şu anda dağda olduğumuz için göremezler bizi.
O kadar emin olma. İşte geldik. Ardaların ev gözüküyor. Acaba Ardalardan mı yardım istesek?
Olabilir Abi.
Dur dur, Ardaların evine falan baskın yapmış olabilirler. Şu anda onlara belki saldırıyorlardır. Biz en iyisi kendi evimize gidelim. Gizli bölgeye inelim. Orada kostümü devre dışı bırakacak bir şey var mı? Ona bakalım. Daha sonra gerekirse Fakir abiden falan yardım isteriz. Öf öf, acaba ne yaptılar çocuklar? İnşallah bizim eve gitmişlerdir. Tek çaremiz şu anda onlar.
Aşkım çocuklar çok korkmuştu. Ağacın arkasında saklanıyorlardı en son. Yani sanmıyorum. Büyük ihtimal bir yerde saklanıp bekliyorlardır.
Aşkım, bebek polis ve Zeynep akıl etmiştir, merak etme.
Evet, bence de.
Şu anda tek çaremiz onlar. Eğer ki kostümü devre dışı bırakırlarsa biz de buradan kurtuluruz ve her şey düzelir. Ama eğer ki başaramazlarsa şehrimiz tamamen elimizden kayıp gider. Bir daha asla şehri geri alamayız.